Karagöz ile Hacivat. Merhaba Karagöz'üm, hoş geldin.
Hoşça kal.
Daha gelmeden nereye gidiyorsun? Önce hoş bulduk de bakalım.
Hoş bulduk arkadaşım.
Hah şöyle, nasılsın, iyi misin?
Hoş bulduk <laughs> arkadaşım.
Teşekkür ederim, sen nasılsın denir.
Ha öyle mi? Teşekkür ederim. İyiyim. Sen nasılsın?
Bugün biraz daha iyiyim. Geçen hafta hastaydım, üşütmüşüm. Hala da iyi sayılmam.
Hı? Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Her zaman aynı şeyi söylenmez. Her söze duruma göre uygun olanı söylersin. Hasta birisine geçmiş olsun denir.
İyi o zaman geçmiş olsun.
Hacivat, ha ha hapşu.
Çok yaşa.
Sen de gör, bak bunu doğru söyledin.
Ben artık gideyim.
Of ayağım.
Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Yaralı ayağıma bastın. Birisine çarpınca, rahatsız edince özür dilerim dersin. Bitti. <laughs>